Abi canlı canlı canlı.
Balık tezgâhlarında istavrit ve lüfer bolluğu yaşanıyor.
Lütfen
Havaların soğumasıyla birlikte balık tezgâhları da şenlendi. Hamsinin alternatifi istavrit de tezgâhlarda yerini aldı.
Tezgahı lüferle doldurduk diyebilirim yani.
Al kendini ablam, al kendini al.
İstavrit dünyada istavritle hamsi bastırdı. Çok çıkmaya başladı. Hamsi tezgahlarda yok. İstavrit çok var.
Vatandaşlar tercih ediyor mu istavriti?
Yani.
Peki hamsinin alternatifi istavrit diyebilir miyiz şu an?
Evet tabii.
Fiyat anlamında da yani bolluk anlamında da.
Tabii tabii evet.
Hı.
Yok. Bu da.
Peki Edirne'de en çok hangi balığı alıyor şu anda?
Lüferle istavrit gibi.
Lüferi ve istavrit tercih ediyor.
Tabii tabii.